Pide kim yapacak açıklamayı? Ne? Ha, orada. Arkadaşlar tamam mıyız? Hazırsınız değil mi?
Evet evet.
Değerli basın mensupları, Cengiz Holding Eskişehir'de yeni bir altın gümüş madeni projesini Tepebaşı, Atalan ve Mihalgazi Alpagut mahallelerinde hayata geçirmek istiyor. Proje incelendiğinde siyanürlü altın madenciliğinin her türlü aşamalarını görmekteyiz. Projenin gerçekleştirildiği bölge havası, suyu ve toprağı ile birlikte özel ve hassas olup mikroklima özelliğine sahiptir. Bu yüzdendir ki projenin bu bölgede gerçekleşmesi bölge ve çevre illerindeki doğaya, insan sağlığına büyük zarar verecektir. Bizler Eskişehir Çevre Koruma Geliştirme Derneği ve Eskişehir Sivil Toplum Örgütleri olarak Alpagut Atalan'ında Madene Hayır Platformu'nu oluşturduk. Platform kısa bir sürede siyanürlü altın projesine karşı imza kampanyası başlattı. Kampanyamıza yoğun bir ilgi ve katılım sağlandı. Kampanyada üç bin üç yüz elli sekiz bireysel dilekçe ve beş bin üç yüz elli dört toplu imza, yani kısaca toplam sekiz bin yedi yüz on iki imzaya ulaştık. Dün biten imza kampanyamızda topladığımız imzalarımızı bugün Eskişehir Valiliği'ne teslim etmek için buradayız. Bizler havamıza, suyumuza, toprağımıza sahip çıkarak sağlıklı bir çevrede yaşamak istiyoruz. Kısacası doğanın katliamına ve siyanürlü altın madenciliğine hayır diyoruz. on yedi Ağustos depreminin de üzerinden yirmi beş yıl geçti. Hala acısı yüreğimizde. Teşekkür ederim.
Dokunma, İliç'i unutma, Alpagut'a dokunma.
Yol açalım. Geçin. Geçin arkadaşlar.